70 ve 80'lerin popüler bilim kurgu filmlerinde lazer silahları, robotlar ve süper güçlü askerler en çok kullanılan malzemelerdi. O dönemin izleyicileri için bu cihazlar sadece hayal gücünün yarattığı abartı ürünlerden öteye gidemiyordu. Ancak günümüz teknolojisi bir bir tüm bu hayal silahları gerçek hale getirdi. Yakın gelecekte savaşlarda lazer silahları kullanılacak ve insanlar artık cephe arkasındaki beyinler haline gelecek. Tarihin başından bu yana teknolojiyi geliştiren devletler savaş alanından galip ayrıldı. İtiraf edelim, atom bombasından sonra savaş teknolojisi korkunç bir şekilde yükselmişti. Lakin o kara günden sonra aradan yıllar geçti. Şu an dev ülkeler daha ölümcül ve daha büyük silahların peşinde. Pek çok ülke en çok yatırımlarını savunma ve silah teknolojisine yatırıyor. Bu silahlar olası bir 3. Dünya Savaşı'nda çıkmaması için bir neden yok. İşte geleceğin ürpertici yeni silah teknolojileri. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Elektromanyetik raylı silah. 2000 yıllarda başlatılan ve daha üst seviyeye çıkarılmaya çalışılan bir silah türü. D1 Destroyer namlusunu 320 kilometre ötedeki düşman karargahına çeviriyor. Motordan taret topuna elektrik enerjisi gönderiliyor. Mermi namluyu Mach gibi hipersonik bir hızla terk ediyor. Dünyanın atmosferinden çıkıyor. Uydu kılavuzluğunda yeniden giriyor ve düşman karargahını sadece kinetik enerji yardımıyla buharlaştırıyor. Amerikan donanması 2006 yılında elektromanyetik raylı top silahını geliştirme çalışmalarına başlamıştı. Gemilerdeki geleneksel topların aksine barut kullanmayan ve elektromanyetik kuvvet ile mermilerin hedefine ulaşmasını sağlayan raylı topun laboratuvar ortamı dışındaki ilk testi 2012 yılında gerçekleştirilmişti. Donanmanın 32 megajül gücünde ve dakikada 10 atış yapma yeteneğine sahip olmasını istediği raylı top artık ordunun silahlarından biri haline geldi. Amerika ellerinde 400 atış yapmış olan bir raylı top silahı olduğunu ve bu silahın 1000 atış daha yapabileceğini kaydetti. Görünmez tank. İngiliz ordusu tankları ve askerleri görünmez kılan gizli bir teknolojiyi başarıyla denedi. Kara savaşlarının vazgeçilmezi bir tankı görünmez kılmak üzere yapılan testlerin geliştirilmesi devam ediliyor. İngiltere'nin Sir unvanlı fizik profesörü John Pedri'nin geliştirdiği görünmezlik teknolojisi sayesinde bir tank görünmez olabiliyor. Bu sayede düşman özel bir silah olmadığı sürece tankı görmesi imkansız hale gelecek. Bu da tankın içinde bulundurduğu nükleer bombalarla birlikte daha da tehlikeli hale getiriyor. Son derece gizli deneylerin Savunma Bakanlığı'nın eski araştırma kolu Kinetio'ya bağlı bilim adamları ve ordu mühendisleri tarafından yürütüldüğü belirtilirken, görünmezlik teknolojisi yansıtma özelliklerinin azamiye çıkarılması için silikonla kaplanan bir tanka, etrafındaki manzaradan alınan görüntülerin yayınlanması için özel adapte edilmiş kamera ve projektörlerle sağlanıyor. Sonuç olarak çıplak gözle sadece tankın arkasındaki görüntü görülebiliyor. Yakın gelecekte Orta Doğu'ya satılması planlanıyor. Nanorobot. Nanorobot insan sağlığı ve kanser hastalıkları için son derece önemli bir teknolojiye sahiptir. Kaliforniya Üniversitesi'nden bir grup nanoteknoloji araştırmacısı mikromotorlar kullanan nanorobotlar üzerinde çalışıyor. Tasarlanan robotlar insan saçının kalınlığının yarısı büyüklüğünde. Robotlar kana enjekte edildikleri zaman damarlardan yolculuk yapacaklar ve mideye girip taşıdıkları ilaçları salarak gastrit asit gibi mide rahatsızlıkları ile yok edebiliyor. Eskiden hayal olan bu teknoloji artık gerçek oldu. Fakat nükleer silah kullanımında pek çok ülke yarışa girdi. Şu an nanorobotik sivrisinek yani istihbarat toplama aracı ve suikast silahı olarak kullanılıyor. Ayrıca sivrisinek kadar küçük olan bu robotlar insanların ölmesi için çok rahat virüs de yayabilir. Yayıldığı anda çevredeki herkes etkilenir. Sonuç olarak garip bir insan katliamı yaşanmış olacak. 2014 Ocak ayında Meksika'nın başkenti Mexico City'de neredeyse 70 kişinin ölümüne neden olan grip soğuk algınlığı semptomlarını barındıran ancak tam olarak kategorize edilemeyen bir salgın hastalık baş gösterdi. Araştırmacı Jonason'un iddia ettiğine göre yeni dünya düzeni sağlayıcıları aşırı artan ve dünyanın kaynaklarına hızlıca zarar veren nüfusu kontrol altına almak için dönem dönem kitlesel ölümlere sebep olacak virüsler üretiyor. Gelecekte bu yeni ölümcül nanorobotlar ile daha çok karşılaşabiliriz. MAEM. MAEM yani manyetolu hidrodinamik patlayıcı cephane, füze ya da patlayıcının manyetik alan yardımıyla hedefe erimiş metali göndererek yok etmesini öngören sistemdir. Bu kurşunları X-Men filmindeki Magneto gibi düşünebiliriz. MAEM dünyanın en gelişmiş ve tehlikeli silahlarından birisidir. Bu füze ya da patlayıcı hedefine erişmiş metal göndererek imha etmek üzere tasarlandı. 1955 yılında yayınlanan Arthur C. Clarke'ın Earthlight kitabından esinlenerek tasarlanan bu füzenin Birleşik Devletler Gelişmiş Savunma Araştırma Projeleri Ajansı'nın desteğiyle yapıldığı 2008 yılında ilan edildi. Manyetolu hidrodinamik patlayıcı cephanenin isabet ettiği civarda hayatta kalma şansının çok az olduğu söyleniyor. HULC. HULC 2000 yılından beri Berkeley Robotikleri ve İşbilim Laboratuvarı tarafından geliştirilmekte olan bir yük dağıtma sistemidir. Sistemin amacı 90 kiloya kadar yükleri taşıyan bir dış iskelet oluşturmaktır.
Yükler HULC iskelesine yerleştirilir ve yüklenen insan bu yükleri neredeyse hissetmez. Kişi bypass edilir ve kullanan kişi bu şekilde kas zedelenmelerinden de korunmuş olur. HULC katlanabilir yapıda esnek bir zırhtır. Bunu giyen askerler koşabilir, eğilebilir, her çeşit esnek harekette bulunabilir. Bu özel sistem sayesinde askerler bir nevi süper bir kahramana dönüşüyor. DEL Projesi. Yüksek enerjili taktik lazeri DEL, 1996 ve 2005 yılları arasında Amerika ve İsrail ortaklığıyla yapıldı. Şimdi kullanımından vazgeçildiği söylense de kamuoyunu buna inandırmak mümkün olmadı. Bir lazer silahı olan DEL'in denemelerinde 46 havan topu ve roket daha havadayken imha edildi. Bunun ötesinde daha ne kadar cismi kısa sürede imha edebileceği bilinmiyor. Son çıkan söylentilere göre ise Amerika'nın bu silahı daha üst teknolojiyle donatıp testlerine yeniden başlayacak. Silahlandırılmış uydular. Dünya çevresinde gezinen yüzlerce uydu mevcut. Bunları oraya gönderecek teknoloji varken uyduları silahlandırmak ne kadar zor olabilir ki? Böylesi bir hamle uluslararası anlaşmalara göre yasak. Ancak bu fikir 1950'lerden beri Amerika'nın planları arasında. Tasarlanan silah ülkelerin haberleşmelerini kesmek adına diğer uyduları vurabildiği gibi uzay boşluğundan dünyadaki herhangi bir yere füze göndermek için de tasarlanabilir. Frekans veya sinyallerin evinize uydular sayesinde ne kadar kolay geldiğini hayal edin. Böyle bir teknoloji devreye geçirilirse istenen noktaya çok rahat füze fırlatabilecek. Tarihsel süreçte dünyaya egemen olma stratejileri kara savaşlarını deniz savaşlarına, deniz savaşlarını hava savaşlarına, hava savaşlarını da uzay savaşlarına dönüştürecek gibi görünmektedir. Amerika süper güç olmayı milli uzay politikasına bağlamıştır. Bu uzayın silahlanması anlamına gelir. Uzay teknolojilerindeki gelişmeler siyaset adamlarını haberleşmenin çok ötesinde amaçlara yöneltmiştir. Amerika'yı bir süper güç olarak görmek istemeyen Çin, buna karşın uydu savar silahları geliştirmekte, üretmekte ve geleceğin uzay savaşlarında etkin bir aktör olarak sahne almayı planlamaktadır. Asteroid manipülasyonu. Büyük meteorların ne kadar ölümcül olabileceği biliniyor. Dünya üzerindeki tüm dinozorları yok ettiği söylenen meteor sadece 10 kilometre büyüklüğündeydi. Ancak dünya üzerinde bıraktığı iz bir varlık türünü yok etmeye yetti. Meteorların boyutu çok daha küçük olsa bile boşlukta kazandığı hız çarptığı gezegende geniş ölçekte yıkıcı olabilir. 2013'te Rusya'ya düşen ve 1200 kişiyi vuran meteor sadece 20 metre genişliğindeydi. Uzay boşluğunda başıboş gezen meteorları yönlendirme fikri henüz hayata geçirilebilmiş değil ancak bu yönde çalışmaların yapıldığı biliniyor. Hatta iddialara göre 2020 yılında çalışmalar tamamlanmış olacak. İnsanlar Amerika ordusu ile ortak çalıştığı için NASA'ya o yüzden güvenmiyor. Kim bilir uzayda sürekli sıyrılan ufak çaplı asteroid taşları gelecekte bir ülkeyi yok etmek için kullanılabilir. Bu şekilde artık gökten yağmur değil, kaya yağacak diyenler bir nevi haklı çıkmakta. Harp.
HAARP projesi ilk olarak Sırp asıllı Amerikalı bilim adamı Nikola Tesla tarafından başlangıç düzeyinde oluşturulmuştur. Tesla atmosfere düşük düzeyde manyetik dalgalar gönderilerek güçlü bir enerji oluşturulduğunu keşfetmiştir. HAARP'ın kurulu olduğu bölgeye herhangi bir uçağın yaklaşması yasaktır. Elektromanyetik dalgalar üzerine çalışmalar yapılan bölge uçaklar için yüksek derece tehlikelidir. Herhangi bir uçağın yaklaşması durumunda HAARP kurulu olan antenler faaliyetlerini otomatik olarak durdurmaktadır. Komplo teorilerine göre HAARP projesi yapay depremler oluşturmak, belirli bir bölgede haberleşmeyi kesmek, elektronik cihazların çalışmasını durdurmak, olabilecek büyük şiddetli bir depremi küçük parçalara bölerek önlemek ve iklim koşullarına müdahale etmek gibi işlemler için de kullanılmaktadır. Hiç beklenmeyen Van depremi de Amerika'nın Türkiye'de deprem projesini denediğini ortaya çıkarmakta. Amerika'nın elinde doğal afet çıkaran böyle bir projenin olması dünya için hiç iyi bir şey değil. Amerika ise bu iddiaları yalanlamakta.